Burası pembe dünya, içinde hayal dünya. Kelebekler uçuşur etrafta. Burası benim dünyam. Pembe dünyada şekerler vardır. Gel sen de pembe dünyaya. Hayal gücümle oluşan bir dünyaya. Sen de gel pembe dünyaya. Hayal gücümle oluşan dünyaya. Eğleniriz beraber. Kelebekler uçuşur etrafta. Burası benim pembe dünyam. Herkes gelir eğlenir. Şekerler var, kelebekler var. Uçuşur etrafta. Burası benim hayal düşümle buluştu. Ve tasarımı hayal dünyamla oluştu. Burası benim dünyam. Ve pembe dünya.